Benim harçlığım. İstediğim gibi harcarım. Benim param değil mi? İstediğimi yaparım. Hayır efendim. Biriktirdiği harçlıklarıyla öyle istediği her şeyi yapamaz. Parasını doğru bir şekilde kullanmayı, tasarruflu olmayı daha küçük yaşlardan onlara öğreteceğiz. Şöyle yapalım. Bu çocuğumuzun parasının bütünü. Bu paranı ortadan ikiye bölüyorum. O böldüm. Paranın tam yarısını ihtiyaçların için harcayabilirsin. Peki çocuğumuzun ihtiyaçları ne? Belki bir ayakkabı, belki bir pantolon onun ihtiyacı olabilir. Öncelikle ihtiyaç ve isteklerinin neler olduğunu konuşalım. Geri kalan yarısını nasıl değerlendireceğiz? Burayı da üçe böleceğiz. Bu kısmını isteklerin için harcayabilirsin. Bir oyuncak olabilir, bir yiyecek olabilir, gerçekte ihtiyacı olmayan bir kırtasiye malzemesi olabilir. Peki geri kalan bu kısmını ne yapacağız? Geri kalan bu kısmı da kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Bunun bir kısmını ne yapacak? Tasarrufa ayıracak. Daha bu yaşta işte biriktirmeyi öğreteceğiz onlara. Bu kalan kısımda da ihtiyacı olan kişilere yardım etmek için tasarruf sağlayacak. yirmi lirası mı var? yirmi lirasını bu şekilde dörde bölerek kullanmayı öğrenen çocuk ileride tasarrufu yaparak bilinçli bir şekilde ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi de göz ardı etmeden parasını kontrol etmeyi bilecektir.